TÜSİAD tarafından enerji, sanayi, ticaret üçgeninde dünya ve Türkiye için değerlendirmeler etkinliği gerçekleştirildi. Yanımızda TÜSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Orhan Turan var. Sayın Başkan, öncelikle Ekotürk ekranlarına hoş geldiniz. Biraz önce etkinlikte dinledik Sayın Birol'u ve sizi. Enerji, sanayi, ticaret üçgeninde Türkiye ne tür fırsatlar, Türkiye'nin konumu nedir ve Türkiye için ne tür fırsatlar bulunuyor? Türkiye bu fırsatlara ne kadar yakın?
Teşekkür ederim. Ee, tabii ki enerji Türkiye için önemli bir e, konu. Çünkü son yirmi yılda yaklaşık dokuz yüz milyar dolar enerji ithalatına e, Türkiye e, para ödedi. Sanayide e, Türkiye e, zaten bir üretim üssü. E, Avrupa Birliği de önemli partnerimiz. Şu anda ihracatımızın yaklaşık yüzde kırk kırk beşini Avrupa Birliği'ne yapıyoruz. O anlamda enerji de ve sanayideki gelişmeleri TÜSİAD olarak da yakından takip ediyoruz. Türkiye için de en önemli konulardan biri.
E, şunu da sormak istiyorum. Sayın Birol etkinlikte elektrik çağı başlıyor dedi ve sanayi ticaretleri başlayabilir dedi. E, artık rekabet gücünü koruyabilmek adına özel sektör, Türkiye'deki özel, özel sektör ne tür çalışmalar yapıyor? E, bunu da dinlemek isterim size.
Şimdi e, temiz enerjiyle ve fosil yakıtlarla ilgili rakamlar verdi Fatih Bey. Temiz enerjiye çok dünya genelinde çok ciddi yatırımlar var. Son on yıla baktığımız zaman e, fosil yakıtlara göre daha e, şey var. Türkiye de bunu bir şekilde takip ediyor ve Türkiye'de elektrik enerjisinin yatırımlarını daha çok temiz enerjiye yapıyor. Rüzgar, güneş ve bunun toplam enerji tüketimindeki payı da artıyor. E, dünyayı yakından takip etmemiz lazım. Temiz enerjide çok ciddi gelişmeler var. Özellikle Çin konusunu çok aktardı. Bugün temiz enerjinin yüzde altmışı Çin'de üretiliyor. Türkiye'de artık daha temiz enerjiyle, daha çevreci enerjiyle e, üretimlerini ve sanayisini geliştirmesi gerekiyor.
Te- temiz enerji üretimi için özel sektör ağırlıklı olarak sormak istiyorum. Sübvansiyonlar yeterli mi ya da buna benzer farklı regülasyonlar, teşvikler olmalı mı sizce?
Temiz enerjide e, zaten son yıllarda da Türkiye'de de çok ciddi yatırımlar var. E, temiz enerjinin yatırım süreçlerindeki bürokrasiyi bizim sıfıra indirmemiz lazım. Yani Türkiye biraz önce çok güzel bir örnek de verdi Fatih Bey. Belçika'da üretilen güneş enerjisi tüm Afrika'da üretilen güneş enerjisinden daha fazla. Biz de güneşi en iyi kullanan ülkelerden biriysek bizim özellikle yenilenebilir enerjideki bürokrasiyi kesinlikle ve kesinlikle altını çiziyorum, sıfıra indirmemiz lazım ve herkesi teşvik etmemiz lazım temiz enerjiye yatırımlar için.
Sayın Başkan, sizi yakalamışken biraz da güncel makro verilerle ilgili sorular sormak istiyorum. Bir dezenflasyon sürecindeyiz uzun bir süredir. Pazartesi günü de Türkiye İstatistik Kurumu e, enflasyon verilerini açıklayacak ama öncü veriler üç üzeri rakamları gösteriyor. E, dezenflasyon süreci nasıl gidiyor? Özel sektör olarak dezenflasyon sürecini nasıl karşılıyorsunuz?
E tabii önemli bir kritik süreçteyiz. Yani dün katıldığım yayın, bir televizyon yayınında da aynı şeyi söyledim. Birkaç ay enflasyonun belli yerlere düştüğünü görmemiz lazım. Yani şu anda kritik bir süreçteyiz. Biraz sabırlı olmamız lazım.
Dezenflasyonla e, mücadeleyi de TÜSİAD olarak destekliyoruz. Son iki yıldır da, iki üç yıldır da söylediğimiz konu, Türkiye'nin en büyük sorunu yüksek enflasyon. Bizim yüksek enflasyonu tek haneye düşürene kadar sabırla beklememiz gerekiyor.
Aynı zamanda bir faizle ilgili de soru yöneltmek istiyorum. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası için piyasa beklentileri aslında bu yılın dördüncü çeyreği itibariyle faiz indirim bir, en azından bir faiz indirim beklentisi söz konusuydu ama bu iki bin yirmi beşe sarkmış gibi duruyor. Sizin faizle ilgili beklentileriniz nedir? Çünkü iş dünyasından e, faizlerin yüksek oluşuyla ilgili yüksek sesler gelmeye devam ediyor çünkü.
Dün belirttiğim gibi bir yayın organında da söyledim. Yani bizim birkaç ay enflasyonu belli rakamların altında bir görmemiz gerekiyor. Buna emin olmamız lazım. Ayrıca e, Ocak ayında da asgari ücret belirlenecek. Önüm, bizim tahminimiz e, iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde faiz indirimlerinin ancak olabilir diye düşünüyoruz.
Henüz erken o zaman.
Erken henüz.
Peki siz asgari ücrete değindiniz ama son sorum olmuş olsun aynı zamanda. Asgari ücretle ilgili tartışmalar aslında devam ediyor. Sizin de bir açıklamanız olmuştu ama e, sektörde, piyasada en azından şöyle bir söylenti söz konusu. Yeni yılda asgari ücretin beklenen e, enflasyona göre yapılacağı, gerçekleşen enflasyona göre yapılmayacağı. E, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizin e, düşünceniz nelerdir?
İki farklı yorum var tabii. Bir beklenen enflasyona göre, bir de geçmiş enflasyona göre. Ben tahmin ediyorum işçi sendikaları, işveren sendikaları makul bir yerlerde buluşur ve Ocak ayında, çünkü son on yılda gelir dağılımının çok ciddi bir bozulma var. Bu iki sendika bir araya gelip olumlu bir noktada anlaşır diye düşünüyorum.
Sizce beklenen enflasyona göre mi yapılmalı yoksa gerçekleşen enflasyona bundan önceki dönemlerdeki gibi?
E, yorum yapmak istemiyorum ama bir, bir şekilde ki hem işveren hem işçi sendikaları bir, bir yerlerde buluşurlar.